Selam dostlar, bugün Red Roleplay'deyiz. Videoyu Kutlu abi çekmiyor, ben çekiyorum. Kendisi hasta olduğu için Discord'da duyurularda vermişsinizdir tabii ki de. O yüzden videoyu ben çekiyorum. Şimdi sunucumuzun konseptinden bahsedeyim önce. Konseptimiz medium, İstanbul'da geçmekte. Ne zor ne de kolay, orta derece. Yani bir araç alabiliyorsunuz bir saatte meslek yaparsanız. Bu arkadaki araçlarımız çekiliş. Bunları Discord'dan katılabilirsiniz çekilişe. Zaten yayında açıklanacak açılışta. Bir de on beş günlük V I P dört, bir ayda V I P üç çekilişimiz var. Onun için de yine Discord'dan katılabilirsiniz. O zaman yavaştan şöyle bir araç kiralamayı gösteriyorum. Zaten burada doğuyoruz oyuna başladığımızda. Bunda E'ye basılı tutuyoruz ya da sağ tıklayabilirsiniz. Araç kirala diyoruz. Burada bir tane Fiat Egea geliyor. Bunu bir saatliğine kullanabiliyorsunuz. Evet, ondan sonra burada bir tane hastanemiz var bu şehirde. Hemen bankamız var, Akbank. Arkası da otopark. Burası da Emniyet Müdürlüğü. Böyle arkada araçlar var zaten. Burada belediyemiz var. Fener de bu şekilde. Buradan böyle gidiyoruz. Burada da böyle sosyal rol için güzel bir map'imiz. Hemen yan tarafta da zaten burası da bu şekilde. Burada da güzel partiler falan yapılabilir. Burada bir lokanta falan. Burada bir tane map'imiz var. Burası da böyle. Hemen sahil yanında da zaten burada kafemiz daha var. Yani maplerimiz çok. Sosyal role önem veriyoruz yani. Buradan böyle yukarıya çıkalım. Burası da böyle. İ G S'miz de bu şekilde. Böyle burada benzin alıyoruz. İçeride marketler var. Tayland tarzı. Hemen yanında da zaten şöyle evler falan var. Araya mahalle yol falan yaptık. Yanında otelimiz var. Başlangıcımız zaten. Burada Şehit Eren Bülbül Parkımız var. Hemen yemin içinde gösterelim hazırlarken. Burası da böyle farklı. Klasik değil. Burada afişlerimiz falan var. Tabelalar falan hepsi Türkçe. Burada işlemdir. Soyunma odasıdır. Bundan sonra sorgun garaj falan. Hapishaneler falan da aşağıda zaten bu şekilde. Buradan garaja çıkıyoruz. Burası da bu şekilde. Hemen stadyumun yanında da bu şekilde böyle bir kafe map'imiz var. Buraları zaten ailelere veririz gerekirse. Onlar yönetir. Evet, maplerden sonra galeri sistemimize geldik. Burada da yine E'ye basılı tutuyoruz. Burada motorlar, arabalar, tekneler hepsi gözüküyor. Buradan arabalara görelim. Burada Tesla tırımız var. Volvo'muz var. Volvo birazdan göstereceğiz zaten meslekte.
Burada çeşit çeşit arabalar var. Zaten bu arabaları almak o kadar da zor olmayacak. Araçları da bu şekilde göstereceğim hızlı hızlı. Araçlar da bu şekilde. Hemen yan tarafta zaten bu dizili olanlar donate araçlar. Bunları marketten girebilirsiniz ya da Discord'dan. Bunlar da bu şekilde fiyatları zaten yazıyor. Burada Togg'umuz ve Passat'ımız, Mercedes falan var. Satın aldığımız araçlar da buraya geliyor zaten. Hemen yan tarafta da otopark sistemimiz var. Ben bir tane araç çekeyim buradan mesela. Ve şunlarla deneyelim. Hemen şöyle bir kilidini açalım. FiveM tarzı. Hemen çalışalım. Şöyle. Otoparka giriyoruz. Direkt zaten araç gidiyor. Aracı alacağımız zaman da buraya geliyoruz. Buna basıp çıkart dediğimizde aracımız zaten çıkıyor. Şöyle bir yerine koyalım. Ondan sonra skinlerimizi de gösterelim. Hem skin shop'umuz şöyle konuşturuyoruz. Burada bir sürü erkek skin'i, kadın skinleri de var tabii ki. Burada bir sürü öyle aşağı kaydır kaydır bitmiyor. Kadın kıyafetler de var baya. Şöyle gösterelim. Yani çeşit çeşit şu anda low poly ve bir buçukta beta'da olduğumuz için low poly koyalım dedik. Belki de gene isteğe göre halledeceğiz. Ondan sonra haritaya girdiğimizde burada bir reklam verme sistemimiz var. Burada abiye tıklıyoruz. İlerle diyoruz. Reklamı buraya yazıyoruz. Selam yazalım mesela. Gönder dedik. Şu anda kontrol ediliyor diyor. Evet, admin chat'i de bu şekilde düşüyor. Bir süresi var. Süre bittikten sonra zaten düşüyor chat'e. Evet, şu anda düşüyor. Telefon olmadığı için ben de iletişimde yazmıyor numara. Telefon olunca yazacaktır o. Envanterde bu şekilde görmüş olursunuz. Bir de illegaller için reklam sistemimiz var. Burada bayana tıklıyoruz. Deep web diyor. Oraya mesela silah satılır yazalım. İleri dedik. Şu anda altta paylaşım doğrulanıyor diyor. Yine admin chat'e düştü. Bunun için tabii ki de illegal faction'da olmanız lazım. Yani İstanbul Emniyet Müdürlüğü diye olduğu için gözükmeyecektir bende. Aynı şekilde bunun gibi gözüküyor. Ehliyet almak için de burada bayana geliyoruz hemen. Araç ehliyetini seçelim.
Sınava gidelim. Burada farklı bir panel çıkıyor. Buradan A diyoruz. İleri. B diyoruz. İleri. Bunlar da bu şekilde. Bunu siz doğru cevaplara gideceksiniz tabii, ben sallıyorum şu anda. Son olarak bunu giriyoruz. Tik diyoruz. on dört puan aldık. Evet, yetmiş beş puan geçtiğinizde zaten araç sürmeye geçiyorsunuz. Ama bu şekilde farklı bir şey yapalım dedik. Şimdi elma toplama mesleğimizdeyiz. F on birde şu şekilde. Burada. Buraya gelip chat'e elma topla. Evet, elma toplamaya başladık. Bunlar envanterde düşüyor zaten. Evet, bir tane topladık mesela. Envantere geldi. F on birde burada da elmayı işliyoruz. Hemen yan tarafta satıyoruz zaten. Buraya geldiğimizde elma işle. Şu an elma gitti. Size meyve suyu geliyor. Evet. Hemen ileride de şurası. Meyve suyu sat yazıyoruz. Enter'a bastığımızda on beş bin paramız geliyor. Sadece bir tane elmadan. Siz bunu bol bol yaparsanız kolayca bir araç alabilirsiniz. Evet, bir diğer mesleğimiz de tırcılık mesleği. Az önceki tır için buradan ya kiralıyorsunuz ya da galeriden alıyorsunuz. Evet, şu anda tırımız geldi. Bu da yine aynı şekilde bir saatliğine, bir saat sonra siliniyor. Hemen şu şekilde buraya geliyoruz. Burada bir sürü var. Mesela örnek şunu seçelim. Dorsemiz buraya geliyor. Hemen şöyle. Evet, şu an dağınık dorsi. Bunu F on birde gösteriyor zaten. Buradan böyle gidiyoruz. Dorseyi teslim ediyoruz. Ben yapmayacağım tabii ki videoda. Teslim ettikten sonra buraya geliyoruz. Buraya geldikten sonra paramızı alıyoruz. Bu da bu şekilde. Sunucumuzda admin olanlarımız her an açıktır. Discord'dan gelerek başvurabilirsiniz zaten. İyam alımlarıdır, birlik yardımlarınız, mal varlık, hepsini Discord'a gelerek öğrenebilirsiniz. Bol bol çekiliş yapmayı düşünüyoruz. Etkinliklerle, güzel güzel rollerle. Sunucuyu zaten açacağız cumartesi günü sekiz civarı canlı yayında. O başta gösterdiğim çekilişleri de yayında açıklayacağız. Çekilişi kaçırmayın, katılın derim. Abimin kanalına abone olmayı unutmayın. Like de atarsanız güzel olur. Yorumlarınızı da yoruma yazarsanız seviniriz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.